Dönerin yarısını size verdim. Hala bekliyorsunuz burada. Müşteriye döner kalmıyor sonra.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Dostoyevski'nin evini arıyorum. Biliyor musunuz nerede bulabilirim?
Biliyorum. Ama o Dostoyevski'nin evi değil, o şeyin e, e, İskender'in evi. Kaldı ki şimdi İskender'in de değil, o satıldı gitti.
Nasıl satıldı?
İhale usulüyle satıldı. Haberim olsa ben de girecektim ama bana kimse bir şey söylemedi.
Peki şimdi nerede olduğunu biliyor musunuz?
Buralardadır ya. Siz niye arıyordunuz? Hayırdır? Bir işi falan yarım mı bıraktı size?
Beraber işe başlayacaktık biz. Kubat diye.
Kubat mı?
Hatta üç bölüm hazır demişti ama hala göndermedi.
Ha şey. Ha, o şey o. O zaman e, buyurun siz bir oturun, bir çay için soluklanın o zaman.
Vallahi varsa bir demli çayınızı alırım.
Ha, demli çayımız yok ama sallama çay da demli çayı aratmaz yani. Ee, şey diyecektim.
Buyurun.
Ee, bu e, şey dizi işi galiba değil mi? Ee, İskender bana bir rakam telaffuz etti de yani pek de inandırıcı gelmedi açıkçası. Bu senaryodan e, yani bölüm başı ne kadar alıyor?
Ee, işine göre değişir tabii. Dostoyevski'yi ikna etmek için bayağı sağlam bir senaryo bütçesi ayırdık.
Ha. O sağlam derken yani tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Beyefendi. Kendinize gelin beyefendi. İyi misiniz beyefendi? Oğlum çok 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 kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Bas oğlum bas.
Erdal hadi uyan.
Usta.
Kubat.
Kubat mı?
Nurten. Dostu. Dostumu bulmam lazım benim. Dostum.
Ne oluyor ya? Kaan sen bir şey biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum Nurten abla, geldiğimizde baygın yatıyordu.
Aldım paranın kokusunu, koş Forrest Bakkal, koş.
Ya ne çekiyorsun oğlum fotoğrafımızı? Yürü git dükkanın önünden.
Şşş, sinirlenme, dur bir sakin ol. Melun, yavrum niye çekiyorsun fotoğrafımızı?
Ya şimdi ben Derya'nın peşini bırakmıyorum ya. Arkadaşlarını dövdürtecek beni, o yüzden çekiyor fotoğrafımızı.